Aykut Türel bize önce Akar Fidan Rusya'da e, bağlamı nedir bu temasların onu aktaracak, ondan sonra devam edeceğiz. Dinliyoruz Aykut Türel'i, Habertürk Ankara Haber Müdürünü.
Afşin Yurdakul, hemen aktarmaya başlayalım. Kısa bir açıklama var aslında. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan'ın Moskova temasına dair Moskova'ya hareket ettiklerini biliyoruz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan sabah saatlerinde Esenboğa Havalimanı'ndan Rusya'ya hareket etti ve Moskova'da şu sıralarda görüşmeler gerçekleştiriyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan. Tabii görüşmenin içeriğine dair henüz net bilgiler yok, ancak Suriye meselesinin biz Moskova'daki temaslarda gündeme gelmesini e, bekliyoruz. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan da daha önce yaptığı açıklamalarda e, Suriye meselesine dair önemli mesajlar e, vermişti. Türkmenistan ziyareti dönüşünde e, Rus lider Putin'e Suriye, Türkiye ve Rusya arasında üçlü olarak bir adım atılmasına dair teklifte e, bulunduğunu ifade etmişti. Cumhurbaşkanı önce istihbarat örgütlerimiz, ardından da savunma bakanlarımız, daha sonra da dışişleri bakanlarımız bir araya gelsin ifadelerini e, kullanmıştı. Muhtemelen Suriye meselesinin Akar ve Fidan'ın Moskova'daki temaslarında önemli gündem başlığı olarak yer almasını e, bekliyoruz. İlerleyen dakikalarda da o Moskova temaslarına e, dair daha geniş bir açıklama yapılmasında beklendiğini ifade edebiliriz. Ancak birkaç cümleyle hemen özetleyelim. Önemli bir ziyaret gerçekleşiyor Türkiye'den Rusya'ya. İçeriğine dair henüz elimizde net bilgiler söz konusu değil. Ancak şunu söyleyebiliriz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan sabah saatlerinde Ankara'dan Moskova'ya gitti ve şu sıralarda da Akar ve Fidan'ın Moskova'daki temasları devam ediyor.